Bir dostu olmalı insanın yüreğini böldüğü. Bir nefes kadar yakınında olmalı bazen. İstediğin zaman başını omzuna koyup ağlayabilmeli delice. Mesafeler araya girdiğinde ise yüreğini hissetmeli. Yüreğinin derinliklerinde. Candan sevdiği bir dostu olmalı insanın. O dost ki nice dost sanılan yüreklere inat dost olmalı. Yüreği yüreğinde atmalı. Gönlünün güzelliği yüzüne, sözlerine yansımalı. Bir kelamı binlerce kelama denk olmalı. Dokunmalı bir sözü, bir bakışı ile yüreğin bam teline. Sesinde bulmalı o eşsiz huzuru. Yüzünde beliren bir tebessüm denk olmalı açılmak üzere olan gonca güle. Isıtmalı bir bakışı ile yüreğin en ayaz yanlarını. Böyle bir dostum var benim. Yüreği yüreğime eş, gönlünün güzelliği yüzüne aksetmiş. Bir bakışıyla gülümser yüreğimin en hüzün yanı. Mesafeler engel değil onca güzelliği paylaşmaya. Sesi ta ötelerden gelir, dokunur yüreğimin bam teline. Kilometrelerce uzakta da olsa yüreği, yüreğimde atar. Çiğ düşmüş kirpiklerim, ayazlamış soğuk yüreğim, tatlı, sıcacık bir tebessüme teslim olur o masum bakışlarla. Hem uzağımda hem de bir nefes kadar yakınımda. Ey dost, ey yüzü yüreği kadar güzel insan. Vefasız zamana inat, hiç gitme benden. Yüreğin yüreğimde hep atsın. Masum bakışların en ayaz yanlarımı ısıtsın. Yüzüne kondurduğun tebessümlerin hiç eksik olmasın. Menzil menzil mutluluğa aksın ömrün. Rabbim yüreğinden huzuru, gül yüzünden gülden değerli gülücüklerini eksiltmesin. Dost diyebildiğim, can diyebildiğim güzel insan. Sen hep bende var ol, o güzel varlığında. Nice senelere can dost.